Etrafının sevgiyle çevrilmiş olduğunu hayal et. Kendini mutlu, sağlıklı, bir ve bütün olarak gör. Hayatını istediğin gibi tüm detaylarını dahil ederek hayal et. Nasıl bir hayat istiyorsun? Hayatında nelerin olmasını isterdin? Hayal ettiğin her şeyi hak ettiğini bil. Şimdi kalbindeki sevgiyi açığa çıkar. Çok güzel, sımsıcak, yemyeşil sevgili Rafael'in o şifa veren enerjisi kalbini bırak sarsın ve sarmalasın. Önce seni şifalandırsın. Bırak yıkasın o güzel renkle. Ve şimdi o kalbinden akan sevgi enerjisinin etrafına yayılmasına izin ver. Vücudunu iyileştirici enerjilerle doldursun. İzin ver. İzin ver. Bütün bedenin bu şifa enerjisiyle yıkansın. Senden kocaman bir sevgi çemberi çıkıyor. Gör. Hatta dokun. Fark et. Odanın, bulunduğun yerin, ailenin etrafına kadar yayılsın bu sevgi çemberi. Gitgide büyüt bu çemberi. Bu sevgi çemberi iyice büyüsün. O kadar devasa yap ki bu sevgi çemberinin içine gir. Bütün ailenle, bütün sevdiklerinle beraber.
Seni ve aileni saran, tüm sevdiklerini saran bu sevgi çemberini hisset. Hisset ki senden çıkıp katlanarak tekrar sana geri dönsün. Sevgi gelmiş geçmiş en güçlü iyileştiricidir. Bunu her zaman hatırla. Bırak vücudunun her yerini yıkasın. Kolların, bacakların, ellerin, omuzların, sırtın, göğsün, boynun, saçların, gözlerin, burnun, dudakların, şimdi de bütün bedenin, her yerin bu sevgi enerjisiyle yıkanıyor. Her yerinde sevgili Rafael'in bu şifacı enerjisi dolaşıyor. Ve bu sevgi aslında sensin. Senin bedeninde var oldu. Bu sevgi bu yüzden sensin. Hep böyleydi ve böyle olacak. Şükürler olsun.